Merhaba değerli izleyicilerimiz, Show Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Ahsen Aslan. Sektörün duayen isimlerini sizlerle buluşturduğumuz, ekonominin nabzını tuttuğumuz Ekonomi Dünyası ekibi olarak bugün Doğu'nun incisi Erzurum'dayız ve Oltu ilçesinde bulunuyoruz. Yanımızda da firma sahibimiz Ayşe Hanım bulunuyor. Bizler de kendilerine konuk olduk. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Ayşe Hanım?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Şimdi tabii ki buradaki faaliyetlerinize değineceğiz. Fakat öncesinde çok değerli izleyenlerimiz sizleri bir yakından tanısın.
Hı hı. Hı hı.
Kendinizden bahseder misiniz?
Evet, 38 yaşındayım, evliyim, 3 oğlum var. Tam 25 yıldır bu sektördeyim. Çoğu zaman eğitmenlik yaptım, 10 yıla yakın bu süreçte. Onun dışında salon çalıştırdım. Çok severek, çok aşkla yaptığımı söyleyebilirim en başta.
Harika.
Böyle de devam edeceğini, hatta kat ve kat katlanıp daha da güzel yerlerde kendimi görmek için çabalayacağıma kendime de söz verdim.
Harika. O zaman biraz da firmanızdan bahsedelim.
Hı hı.
Ne zaman kuruldu, nasıl kuruldu? Açıkçası bu serüven nasıl başladı?
Şöyle başladı aslında, yani eğitmenlik yaptığım dönemde daha çok böyle çok fazla istek vardı. Hani bir şeyler yapın artık, burada görmeyelim, çok daha farklı yerlerde görelimler vardı. Öğrencilerim sağ olsun biraz da.
Evet.
Onların katkısı büyük bu konuda. Sonrasında yani karar aşaması değil derken böyle 3 ayın içinde kendimi salonumda buldum. Çok da iyi oldu gerçekten.
Hayırlı olsun diyelim bizler de.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki burada tam olarak ne tür faaliyetlerde bulunuyoruz?
Hı hı.
Danışanlarımıza, izleyenlerimize neler sunuyoruz?
Şöyle hizmetlerimiz çok yoğun bir şekilde giden aslında lazer epilasyonumuz.
Hı hı.
Günümüzün şu an zaten en yoğun işlemi, çok da tutulan bir işlem.
Artık bütün kadınlarımızın rahatı tamamen.
Evet.
Onun dışında cilt bakımımız var. Cilt bakımında medikal cilt bakımı çalışıyoruz zaten. Onun dışında kuaförlük alanımız çok iyi gidiyor. İnanılmaz gidiyor desem yeridir. Çok yoğun bir potansiyelimiz var çok şükür.
Hı hı.
Onun dışında ufak tefek kalıcı makyajlarımız, işte onun dışında saç boyamamız keza, renklendirmelerimiz vesaire olabildiğince aslında geniş çapta çalışıyoruz.
Harika. Peki biliyorsunuz ki sizin sektörünüzde hijyen oldukça önemli.
Hı hı.
Hijyeni burada nasıl sağlıyoruz Ayşe Hanım?
Hijyenimiz gerçekten çok önemli. Olabildiğince buna çok dikkat ediyorum zaten. Aslında biraz da tutulmamızın sebebi de o. Gelenlerin herkesin özellikle burada bunu söylemesi, çok temiz, çok titizsiniz. Bazen kendim bile ilgileniyorum desem yeridir.
Evet.
Biz zaten ufak tefek dokunuşlarla kendim ilgileniyorum. Bazen büyük temizliğine kendim giriyorum. Çok da severek yaptığım için aslında işimi aşka dönüştürebiliyorum bunu da.
Evet.
Asla gocunmuyorum böyle bir durumdan.
Kesinlikle öyle, evet.
Yani aslında hijyeni de olabildiğince bize ait. Aylık büyük rutin mesela temizlik görevlisi de alabiliyoruz kimi zaman. Ama geneli bende temizliğin boyutunu söyleyebilirim.
Evet, keza zaten bizler de geldik, gördük.
Aynen. Evet.
Hakikaten oldukça hijyenik bir ortam.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim. Peki sizler işinizi yaparken en çok hangi hususlara dikkat edersiniz?
En başta kişinin memnuniyeti benim için çok önemli.
Değil mi?
En önemli, buradan çıkarken ki kişinin o gülümsemesi, bizimle olan diyaloğu ve özellikle o heyecanlı görmek bana yetiyor zaten. Aslında en büyük hususum bu benim.
Hı hı.
İnsanlardaki bıraktığımız memnuniyet. Bizim aşkı ne kadar aşka döküyorsak işimizi aslında onları da o aşka dahil ediyoruz.
Kesinlikle öyle.
Benim için en önemlisi bu, memnuniyet.
Evet, çok güzel. Peki baktığımızda rakipleriniz oldukça fazla.
Mutlaka. Hı hı, tabii.
Çok değerli izleyenlerimiz bilir ki benim en önem verdiğim sorulardan bir tanesi aynı sektördeki diğer firmalardan sizleri ayıran en büyük özellikleriniz nelerdir?
En büyük özelliklerimiz aslında benim belge tarihim. Bu konuda daha çok tecrübeli oluşum. Dediğim gibi 25 yıla yakın bir tecrübem var. Aslında en büyük, evet kesinlikle çok büyük çabalar verdim.
Evet, dile kolay.
Buraya gelebilmek için çok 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 yol kat ettiğime inanıyorum. Hala eğitimlerim devam ediyor. Bir yandan eğitim verirken bir yandan eğitim alıyorum. Buna hiçbir zaman dur demedim. Demeyi de düşünmüyorum. Hala devam edeceğim eğitim almaya. Aslında en büyük beni ayıran o desek daha doğru olur.
Çok güzel. Peki biraz cihazlarımızdan bahsedelim.
Hı hı.
Son teknoloji mi peki?
Evet. Çıkan aslında son teknoloji ve 3 yıldır var salonum şu an burada. Yani hemen hemen bütün cihazlarımız olabildiğince son teknolojiyi kullanıyoruz ve olabildiğince dikkat ediyoruz bu duruma.
Cihaz temizliğimize de keza <clears throat> bizim için gerçekten önemli bir durum çünkü o. Ve gelen kişi için de çok önemli o hijyen. O yüzden aslında evet son teknolojiyi kullanıyoruz diyebiliriz.
O zaman şöyle diyebilir miyiz sizler için? Kendimiz nasıl bir hizmet almak istiyorsak aynı derecede bir hassasiyetle hizmet sunuyoruz, değil mi?
Kesinlikle öyle. Mutlaka. Ben de gittiğim salonda, ben de gidiyorum güzellik salonlarına.
Evet.
Aynı hassasiyeti ben de görmek istiyorum. Görmediğim sürece evet dediğiniz gibi yani.
Çok güzel. Peki hangi günlerde ve hangi saat aralığında faaliyetteyiz?
AVM içerisindeyiz zaten. O yüzden de genelde 9, 9 çeyrek en geç salonumuzun açış saati.
Evet.
Akşam saat 6'da kapatmak zorunda kalıyoruz. Aslında öyle bir zorunluluğumuz var. Bizden sonra da erkek lazerlerimiz devam ediyor, devreye giriyor.
Bu salonda.
Evet. O yüzden aslında 6 en geç 7'de çıkmak zorunda kalıyoruz. Biraz bu konuda hani halkımızdan neden daha da uzatamıyoruz saati, çalışan hanımlarımız vesaire oluyor.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Onlardan biraz serzeniş oluyor haliyle ama mecburi kapatmak zorunda kalıyoruz. Bir de hafta sonu sadece pazar günleri çalışmıyoruz.
Çok güzel. Yani baktığımızda hem kadına hem de erkeğe hitap ediyoruz burada.
Kesinlikle öyle.
Harika. Bu da aslında ayıran özelliklerden bir tanesi.
Mutlaka o da ayrı bir özelliğimiz.
Çok güzel.
Evet.
Peki gelecekteki hedefleriniz nelerdir?
Gelecekteki hedeflerimiz aslında eğitimci olarak devam edebileceğim kesin. Yani şu an onun üzerine odaklanıyorum. Evet, salonum devam eder mi? Eder mutlaka. Hani ne görürüz ya da ne gelir başımıza bilemeyiz tabii. Ama şu an eğitimci olarak devam etmek istiyorum salonla beraber.
Umarım gerçekleşir diyelim bizler de.
Teşekkür ederim, sağ olun.
O zaman biraz da izleyenlerimizi bilgilendirelim.
Hı.
Bu sektörün avantajları ve dezavantajları nelerdir sizce?
Kuaförlüğün çok ciddi avantajları var. Hakikaten de getirisi de yüksek bir meslek olduğunu söyleyebilirim en başta. Yani gerçekten işini düzgün yapıyorsan, bizim için önemli olan o.
Evet.
Düzgün yaptığımız sürece gerçekten büyük avantaja dönüşebiliyor.
Çok.
Çok iyi yerlerde görebiliyorsunuz kendinizi ama diğer türlü dezavantajları da var. Haliyle herkesi memnun edemiyoruz. Ne kadar iyi olursak olalım. En büyük sıkıntımız zaten o.
Ne yazık ki. <laughs> Evet.
Tabii oluyor olmuyor değil mutlaka. Aslında en büyük dezavantajı da o bence.
Evet, tabii baktığımızda insanlara hizmet veriyoruz ve insanları memnun etmek hakikaten biraz zordur.
Kesinlikle öyle. Evet. Mutlaka.
Ama bu eksileri de bizler burada artıya çeviriyoruz, değil mi?
Olabildiğince mutlaka.
Çok güzel. Peki herhangi bir problemle karşılaşıldı varsayalım. Afaki konuşuyorum. Karşı tarafa sonuna kadar yardımcı mıyız?
Hı. Sonuna kadar yardımcı oluyoruz, o bir gerçek. Olabildiğince maddi manevi yanında olmaya çalışıyorum. Tamamen sıcak ve sevecen halimle. Aslında kendimi affettirebiliyor muyum? Evet, onu yapabiliyoruz.
Evet. Çok güzel. Peki kaç kişilik bir ekibimiz mevcut?
Şu an iki kış olduğu için aslında iki. Yetebiliyor muyuz? Hayır, tabii ki yetemiyoruz. Çünkü bir sürü işlemle devam ediyoruz aynı dakika içerisinde.
Evet.
Hepimizin ayrı ayrı görevi var zaten. Tabii bu salonda şu an 3 kişiyiz.
Hı hı.
Devamı gelecek mi? Yaza doğru artık hareketleniyoruz haliyle.
O dönemde de tabii sayımız oldukça artıyor.
Harika. Yani baktığımızda sizler için 3 kişilik dev bir kadro diyebiliriz yani.
Aynen, aynen. Ne kadar yetersiz gelsek de.
Harika. <laughs> Kesinlikle öyle.
<laughs> Maalesef.
Peki özetle baktığımızda artık yavaştan toparlayacak olursak danışanlarınız ve çok değerli izleyenlerimiz sizleri neden tercih etmeli?
Hı hı. Hı hı. Neden tercih etmeliler? Önce donanımım en önemlisi o benim için. Herkese yetebildiğimi düşünebiliyorum en azından. O da çok önemli benim için.
Evet.
Onun dışında hijyen dediğim gibi nasıl keza ben tercih ediyorsam onları da aynı şekilde düşündüğüm için tercih etmeliler bence.
Evet.
Onun dışında güler yüzümüz. En çok tercih edilen, evet, kısmımız da o.
Samimiyet. Gerçekten çok önemli ve kaliteli hizmet değil mi?
Evet. Kesinlikle.
Zaten bizler geldiğimizde buradan o vibe'ı aldık tabiri caizse.
Aynen. Hı hı, evet.
Hani bir insan kendine ne kadar özen gösteriyorsa zaten aynı şekilde danışanına da değil mi?
Dışarıya da mutlaka.
Aynı derecede özen gösteriyordur.
Evet.
Bizler de sizleri tebrik ediyoruz bu alanda.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim. Peki sosyal medya hesaplarınızı almadan önce son olarak değerli izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Şöyle, ben salonu açmadan önce kadın bakımla güzel dedim. Hep de öyle dedim aslında. Sloganım oydu. Gene aynı şeyi söylüyorum. Kadın bakımla güzel diyorum.
Evet ve buyursunlar gelsinler değil mi?
Mutlaka herkesi bekliyoruz.
Evet, biraz da lokasyonumuzdan bahsedelim. Tam olarak neredeyiz?
Aha, evet. Zaten ortada bir tane AVM var büyük olarak, daha işlek olan. Yaşam Park AVM. Ayşem Güzel Salonu diye girildiği zaman zaten ilk katta biziz.
Evet.
Evet.
Peki bir de sosyal medya hesaplarınızı alalım.
Hı hı. Ayşem Güzellik 25 diye geçiyor.
Evet, zaten oralarda iletişim konuyla mevcut değil mi?
Evet, mutlaka. Hı, her şey var. Evet.
Harika. Verdiğiniz bu değerli bilgiler için bizler size teşekkür ederiz, rica ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet değerli izleyenlerimiz, Ayşe Hanım'ı tanıdık. Burada yaptıkları faaliyetleri kendilerinden dinledik. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek bizlerden ayrılmayın.